Herkese merhaba, ben Gamze Karta, bu da Mehmet Karta. Bugün Mehmet'le birlikte ne oynuyoruz?
Hepinizin yorumlarda çok istediği, çok fazla yazdığı ve bizim de çok merak edip girdiğimiz Avatar World'le karşınızdayız arkadaşlar. Yine bir kız oyunu oynuyoruz.
Evet ya.
Neden? Abi biz erkekleri takip etmiyor mu? Erkek kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim, oyun yazsanıza yorumlara. Ne oynayalım?
Kızlar hep kızlar yazıyor, hep kızlar yazıyor.
Hem erkeklerin hem kızların seveceği güzel bir oyun yazarsanız yorumlara bir sonraki bölümde onu oynayacağız arkadaşlar.
Biz de kız oyunları oynuyoruz.
Şimdi daha fazla uzatmayalım.
Hızlıca videomuz başlasın arkadaşlar.
Başlasın.
Her şey alabiliyoruz neyse, eğer ücretliyse var ya.
Çok sinirlenirim.
Adamın evinde bar var.
Oha. Ya biz şaka gibi bir şey yaptık. Bu ne?
Coştu.
Gözlere bak, ne yapıyorsun kanka?
Ne yaptı?
Delirdin mi?
İzleyiş.
İçecek. İçme. İçme. İçme onu. İçme.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriyorum.
İlk defa giriyoruz bu arada.
İlk kez giriyorum bu arada, aynen.
Oyunları sizle ilk defa oynamayı ben çok seviyorum.
Giremiyorum. Niye giremiyorum?
Sonrasında oyunu öğreniyoruz zaten. Beraber öğreniyoruz ve eğleniyoruz.
Aa, girdim.
Yani böyle bir sürü oyunları seri yaptık.
Ana.
Çok güzel.
Bu bildiğin Toca World.
Ama ya.
Toca Life World'e benziyor bu arada arkadaşlar.
Ama bir şey diyeceğim.
Ama daha güzel gibi.
Öykü yok.
Evet ya.
Ama Öykü Toca World'de son oyunumuzu izlemediyseniz Öykü'yle çekmiştik.
Evet.
Aşırı eğlenmiştik.
Çok güzeldi.
Keşke Öykü de olsaydı ama yarın okul olduğu için uyuyor.
Şimdi bu oyunun bir amacını bilmiyorum. Amacımız ne arkadaşlar? Bunu bir yorumlara yazın. Bu ilk oyunumuz.
Yazın.
İlk oyunun günahı olmaz. Şimdi bir önce bir etrafa bir bakalım.
Evet. Bir gezelim. Bir neler var?
Nedir? Bir dakika.
Şu kabaklar neymiş?
Toca Life World'de güneşe bastığında akşam oluyordu. Ana bunda da öyle.
Yine bak. Bu arada geçen evimizde Toca Life World'de akşamdı. Hani biz ev karanlık falan dedik ya.
Evet, güneşi basmamız lazımmış. Şimdi bir saniye.
Bassaydık sabah olacakmış.
Bir buraya bir girelim. Burada bir örümcek var.
Yorumlardan öğrendik. Gördünüz mü? O da yorumlardan öğrenmiş.
Nedir abi?
Yazın o yüzden.
Abi buradakiler daha şirin.
Yorumlarınız önemli. Çok tatlı, yerim ben seni.
Ana!
Hadi sana ve bana karakter bulalım.
Öyle mi?
Kendi karakterimizi.
Bir dakika.
Uyudu. Aa, uyandı. Çok tatlı.
Ay, istediğimi yaptırabiliyorum. Uyu kız.
Ay bu oyun daha mı güzel sanki?
Evet, bir tık daha böyle. Bak şimdi arkadaşlar, piyanoda bir adam var gördüğünüz gibi.
Daha bir...
Çal kanka sen. Aa, yüzük var.
Adama her şeyi yaptırabiliyoruz.
Çalıyor. Arkadaşlar şu piyanistin mükemmelliğine bakar mısınız? Coştu.
Gözlere bak, ne yapıyorsun kanka?
Ne yaptı?
Delirdin mi?
Uyan kız.
Ne yapıyor bu? Hadi bunlar senle ben olalım işte bunlar.
Ay çok yakıştılar. Emin misin?
Evet. Bunlar sevgili olsun diyecektim de senle ben olalım.
Merhaba. Merhaba.
Ay benim güzelliğime bak ya.
Bak. Bak şimdi ne yapacağım.
Çok iyiymiş bu arada ya.
Sinirlendiler arkadaşlar. Kızdırmayın bizi. Kanala hala abone değilseniz sinirleniriz.
Bu arada arkadaşlar videoyu izleyenlerin hemen hemen %90'ı ne yazık ki hala Kartagiller kanalına abone değil.
Sinirlen sinirlen.
Hemen şu anda videoyu durduruyorsunuz. Kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Bir sonraki güzel videoları kaçırmıyorsunuz diyoruz ve oyuna devam ediyoruz. Bu arada bunlar birbirlerini yesinler burada, böyle bırakalım, başka ne var?
Kedi. Atma.
Kedi gerçek mi?
Atma. Ama niye gerçek kedi yok?
Gerçek değil galiba. Ana.
Bu kim? Öykü olsun.
Aa, Bir şey söyleyeceğim.
Temizlikçi.
Detaylar çok güzel. Telefonu eline verebiliyor muyum?
Bakalım. Hayır, niye?
Veremiyorum.
Ama onlar da olsa çok güzel olurdu.
Merhaba. Şuraya gel bakayım. Bunlar kavga ediyor da.
Bakalım oyunda başka kimler var? Gez bakalım.
Bir saniye, kavga ediyor da. Sen bir şeyle yapsana şöyle. Heh.
Vur şunlara bir tane.
Aynen. Temizle onları. Aynen, poposunu temizliyor bak.
Poposunu temizle <laughs> bence de.
Poposunu temizliyor arkadaşlar. Bu arada aklıma bir fikir geldi.
Ya çok tatlı.
Al bunu.
Bunlar bir...
Bunu alabiliyor musun?
Niye? Al. Kalbi ona ver işte.
Veremiyor.
Siz birbirinizle sevgili olun.
Arkadaşlar nasıl sevgili yaparız yorumlara yazın ya. Televizyon açtım.
Televizyon açtık. Hadi oturup televizyon izleyelim.
Kanalı buradan değiştiriyorum bakın.
Telefon mu? Telefon sanmıştım.
Evet. Çanta falan var. Burası kimin evi? Bu arada galiba burası bu hanımefendiyle beyefendinin evi arkadaşlar.
Hediye paketi. Şu da temizlikçi.
Bu da temizlikçi.
Hanımefendi ve beyefendi deme. Senle ben olalım o.
Yok ben bu olmayacağım ya. Kabul etmiyorum. Daha farklı şeylere bakacağım.
Ya.
Sen temizle bakayım şuraları. Sen temizlikçisin ya. Şu havuza git.
Havuz var.
Havuz var.
Havuz, evde havuz var.
Aha yüzüyor.
Evde havuz var.
Ana havuza atabiliyor bunları.
Havuza atsana her şeyi.
Aa.
Sandalyeleri de at bence. Havlu var orada bakın.
Koltuğa atabiliyor muyum? Adamın evinde bar var.
Oha. Bu nasıl bir ev? Bu nasıl bir zenginlik?
Bir saniye arkadaşlar. Şu anda elma suyu yapacağım.
Ay çok güzel. Hadi yapalım.
Portakal da karıştırayım. Güzel olur lan.
Öykü olsa şu an bayılırdı biliyor musunuz? Meyve suyu.
Abi şaka yapıyorsun.
Kendi meyve suyumuzu kendimiz yapıyoruz.
Arkadaşlar bence bu oyun daha iyi bu arada.
Ben çok sevdim. Ay inanmıyorum. Dolduruyor bir de.
Al iç.
Ne? İçti.
Temizlikçinin yaşadığı keyfe bakar mısınız arkadaşlar? Şu an havuzda yüzüyor.
Temizlikçi havuzda ve ona biz kokteyl hazırladık.
Bir saniye, bir kokteyl daha yapacağım.
Şey yapsana, salatalıklı.
Bak ne yapacağım, ne yapacağım.
Etli yapma. Ya balıklı yapma. Ama iğrenç.
Bakın ne yapacağım arkadaşlar şimdi.
Temizlikçi zehirleyeceksin.
Hayır, temizlikçiyi yapmayacağım. Bir saniye.
Ay yere düşen şeyi koydu arkadaşlar.
Onu bir dakika, onu şimdi koymayacağım.
Gözünüzü kapatın, bu iğrenç şeye bakmak istemiyorum. Sen iç bunu.
İzleyin şimdi.
İçecek. İçme. İçme. İçme onu. İçme! Gülüyor bir de.
Evet.
İğrenç bir şey içtin, iğrenç bir şey.
Bardağı düşürdü. Bir şey söyleyeceğim.
Size böyle bir şey yapılsa ne yapardınız?
Bu ne abi?
Kafayı yerdim ben.
Bu ne?
Mehmet'e kışkırtma videosu çekip böyle bir şey karıştırıp içireyim mi? Yorumlara yazın, tamam mı?
Ey, hayır öyle bir şey yapma, duyuyorum seni.
Benim kanalımda, Gamze Karta kanalında ona kışkırtma yapayım mı?
Bir saniye arkadaşlar. Şimdi bir dakika, bu kadar iğrenç şeyi bu barmen yaptı ya.
Yapayım, yapayım, yapayım.
Şimdi bir dakika bak, salatalık, muz, sosis, bir sosis daha olmadı.
Ya bunların hepsini ona yapacağım arkadaşlar. Bu videoya tam 20.000 like gelirse ona bunu yapacağım.
Üzüm. Sosis iki kere yere düşürdüm bu arada. Ana arkadaşlar. Oha bakın ne yapıyorum.
Ketçap niye koydun? Ne kadar iğrenç bir şey yapan. Evi kirlettin ya.
Oha çok güzel oluyor.
Mangal yapıyor. Ben de yiyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şunu şurada koyabilir miyim artık?
O sosisten ben de acıktım ben şu an.
Abi niye koyamıyorum? Sinirim bozuldu.
Ya yere düşen bir şey zaten koyma abi.
Neyse tamam. Bir saniye kapatmam lazım.
İğrenç bir karışım yaptı. Bu ne kadar versem sana bunu içersin?
Ay, çok güzel oldu.
Şimdi bedava içeceğim arkadaşlar.
Hayır, gerçek hayatta böyle bir şey ne kadar içersin?
Gel buraya. Gerçek hayatta tabii ki de içmem.
Para olarak.
Telefon çalıyor.
Kim arıyor?
Kim arıyor?
Karakter yap diyor.
Karakter. Hadi hadi.
Kendi karakterimizi yapacağız.
Beni yapalım.
Hadi yapalım, tamam.
Tamam.
Şimdi ilk olarak saçlarından başlayalım.
Sarı.
Sarı, tamam. Sarı, aynen, rengini yapmamız gerekiyor. Ha böyle yapalım.
Şey.
Arkası kel, önü boş.
Hayır ya, in benim kendi saçımın aynısını yap.
<laughs> Tamam.
Kısa kestim ya, bunu seç.
Bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl?
Hayır bak şu şu.
Ay çok şirin.
Şu benim saçım. Saçım kısa bak böyle. Evet bu benim.
Aa, tamam.
Sarı yap.
Bir dakika, gözlerini yapacağım önce. Ay şu çok güzel bir göz değil mi?
Gözlerim nasıl? Çok tatlı.
Ay bu da çok güzel. Ama bu daha güzel bence.
Bence de.
Bir saniye.
Beni yapıyoruz arkadaşlar.
Gözlerini hangi renk yapalım?
Benim gözlerim ela, yani yeşilimsi bir şey işte.
Ela var mı?
Yeşili saç.
Bu mu?
Evet.
Tamam hadi bu olsun. Bir saniye. Şu an kaşlarını yapacağız.
Kaşlarım nasıl? Bak. Benimkisinin aynısını yap.
Yani bakıyorum.
Benim kaşım böyle değil.
Bakıyorum. Kalp falan var.
Kalp. Kalp yapalım.
Ya kalp yapmam. Senin kaşın öyle değil. Bu arada o zaman şöyle yapalım.
Gerçek hayatta kaşımı kalp mi yapsam?
Şu güzel bence. Nike.
Bence de.
<laughs> Şu güzel güzel, tamam. Tamam bunu yapıyorum. Ağzını yapacağız şimdi.
Aa, bebek.
Bir dişi var. Bebek dişi.
Böyle mi kalsa?
Vampir yapıyorum.
Hayır. Güzel bir dudak yapar mısın?
Şu nasıl? Bu nasıl?
Yok ya. Aa, bu tatlıymış.
Ay bu çok güzel, bunu yapalım.
Bence de bu. Tamam tamam. Bulduk arkadaşlar.
Tamam bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde kendi karakterimizi yine yapacağız. Bunu da siz nasıl istiyorsanız öyle yapalım. Yorumlara yazın yani.
Bu arada yanaklarımı kırmızı yap. Evet böyle olsun.
Aa, bu daha iyi değil mi ama şu?
Aa, pembe olsun bak. Evet. Ya çok tatlı oldum ya.
Ay çok güzel oldu. Şimdi şu an arkadaşlar saçın...
Sarı saç. Hayır saçımı.
Bir dakika, nasıldı saçın ya? Heh.
Hayır şu işte.
Saç burada. Bir saniye. Saç sarı istiyorsun değil mi?
Renk. Evet. Tam sarı. Hayır.
Tam sarı.
Evet bu.
Bu.
Ha, en altta sarı var. Evet bu. Bu.
Oha çok iyi değil mi?
Bu ben oldum. Bu ben oldum.
İnşallah ücretsizdir, biz bunları yapıyoruz ama.
Kıyafet de seçelim.
Ay bunu nakıyor yapayım mı?
Ağlamayayım.
Hayır tamam bir şey yapmayacağım.
Hayır bunu yapmayacağım.
Ay bu çok tatlı. Başka ne var?
Bilemedim. Pembe gözlük.
Oha evet.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Kıyafet seçelim. Bir dakika. Ben ne giyerim?
Tamam bir saniye. Bakıyorum.
Barbie yazılı bir şey ya da mini bir elbise ya da bir etek giyerim.
Şu nasıl? Çok güzel değil mi?
Tamam, bir tane de etek.
Arkadaşlar sizce hangisi seçelim? Yorumlara yazın bir dakika. Şu nasıl?
Şu şey yazan mavi çok tatlıymış bu arada.
Bence bu çok tatlı oldu.
Mavi.
Tamam mavi yapıyorum. Alt tarafa.
Bak şu şu şu. Bak çok güzel oldu.
Bu mu? Aa.
Bunu ne renk yap biliyor musun? Pembe yap.
Sarı mı yapayım? Pembe mi yapayım? Bir saniye, pembe rengi bulmamız lazım arkadaşlar.
Pembe yapalım.
Aa.
Hayır beyaz yapalım, vazgeçtim. Altına pembe bir şey giyelim.
Beyaz çok sade olur ya. Beyaz sade olur, hayır.
Beyaz giyip altına pembe giyecektik.
Ama çok sade olur.
Sarı giy.
Sarı. Okey, sarı olur bak.
Evet sarı, altına da güzel bir etek bulalım.
Bence altına şu nasıl?
Bakalım bence daha. Ay şu kalpli pantolon güzelmiş.
Hani nerede?
En altta.
Bakayım.
Bak kalpli.
Şu mu?
Başka bir şey yok mu?
Yok hayır. Şu nasıl? Şu.
Bu çok güzel. Ay çok havalı oldum gerçekten.
Bence de güzel bu arada. Mont da alabiliyoruz.
Sarı mont. Mehmet bunu bana gerçek hayatta ne olur al.
Bakar mısın?
Hayır pembe. Pembe çok güzel. Ya bu ne? Pofuduk pofuduk. Kafayı yiyeceğim.
Bir saniye. Burada direkt olarak elbiseler varmış arkadaşlar.
Mavi elbise çok güzelmiş. Ama kombinimizi bence çok güzel yaptık.
Bence de kombinimizi çok güzel yaptık.
Bence böyle güzel.
Bozmayalım.
Sizce böyle mi kalsın, elbise mi alalım? Yorumlara yazın. Ya biz şaka gibi bir şey yaptık. Bu ne?
Çok güzel olmadı mı?
Aşırı güzel oldu arkadaşlar.
Abi kanat bile var.
Kafayı yiyeceğim.
Ve bunlar ücretsiz değil mi arkadaşlar?
Her şey alabiliyoruz. Neyse eğer ücretliyse var ya.
Çok sinirlenirim.
Bakıyorum hala.
Para yüklemedik çünkü bu kadar şey aldık yani.
Evet bir saniye. Kuyruk ve böyle bir şey yapayım mı?
Bu oyunda parayla bir şeyler alabiliyor. Bilemedim. Ben çok melek gibi tatlı bir kız olmak istiyordum ya.
İşte ama o şirin zaten, hem melek gibisin ama şöyle bir şey mi yapalım o zaman? Peri.
Ama o kırmızı şey gitmiyor.
Aa aynen gitmemiş. Bir saniye. Melek mi istiyorsun?
Hayır, aşağı in.
Bence şeytan güzeldi.
Bence pembe kurdele.
Tamam bu güzel güzel böyle. Ha?
Ya.
Arkadaşlar sizce nasıl olsun yorumlara yazın. Pembe kurdale derken bu mu?
Ha, kalp işte, kalp, evet.
O zaman şeytanı çıkarıyorum.
Pembe kalp istiyorum.
Tamam böyle kaldı.
Ya çok güzel oldu karakter. Gökkuşağı var Mehmet.
Bir saniye onu görmedim, bakacağım.
Mehmet gökkuşağı var.
E bu nereye? Arkada kalıyor böyle. Ya güzel olmadı bence ya. Bence bu daha iyi.
Tamam, hadi gidelim.
Tamam bu kadar galiba değil mi?
Başka seçecek bir şey yok herhalde.
Evet. Şimdi geriye basınca kaydediyor değil mi?
Hayalimin karakterini yaptık.
Arkadaşlar karakterimizi yaptık.
Çok güzel.
Geldi.
Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Yerim ben seni ya.
Şimdi ne diyorsun dayı sen ya?
Bu benim. Seni de yapsaydık keşke.
Hadi gittik. Tamam kapıyı kapatabilirsin geri. Dur.
Keşke seni de yapsaydık ya.
Kapıyı kapattım mı gidiyorlar mı?
Metro gidiyor. Metro ile geldim arkadaş.
Dayı gel sen. Dayı gitti.
Dayı nereye gittin?
<laughs> Dayı geliyordu geri gitti. Evet valizimizi alalım.
Valizime bakar mısın? Hadi beni eve götür.
Valizimizi nasıl tutacağız? Hah tuttuk.
Hadi beni eve. Metroya binsene geri.
Ay taşıyamıyoruz.
Binelim, binelim, geri binelim. Geri binelim. Belki güzel bir yere gideriz.
Geri biniyor muyuz? Tamam binelim.
Gidiyorum arkadaşlar. Bay bay. Sizi seviyorum.
Ana.
Kanala abone olun arkadaşlar. Geri geleceğim.
Gittik lan.
Benim o ben. Kafayı yiyeceğim ya. Ben bu oyunu çok sevdim ya. Artık ben bunu sabah akşam oynarım.
Ana. Canlıymış. Heykel sandım.
Nasıl? Ay geldim.
Geri geldik.
Ay şu çocuğun yanına gitsene.
Bir dakika.
Hadi onunla tanışalım.
Merhaba.
Arkadaş olalım.
Ana. Para istiyor.
Neler yapıyor? Hem bu gösteri yapıyor.
Arkadaşlar para istiyor.
Gösteri yapıyor. Şurada içecekler varmış.
Aa bize de yaptı yanlışlıkla galiba. Arkadaşlar biz gidelim hele buradan.
Evet.
Ana. Para buldum, para buldum.
Bu amca ne yapıyor? Parayı al, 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 al. Para çantana koy, lazım olur.
Arkadaşlar para buldum bu arada. Vay, burada güzel şeyler var.
Kim para düşürdü acaba?
Bunları hep alalım arkadaşlar şöyle. Tamam.
Bedava mı acaba?
İçecek, içecek.
İçecek.
Alamıyor muyum içeceklerden?
Aa, parayla mı alınıyor?
Yok aldım valla.
Ay canım çekti, içirsene ya. Yandım, terledim. Çok sıcaktı arkadaşlar.
Nasıl içeceğiz arkadaşlar?
İçilmiyor.
Dayı sen bir çek git hele. <laughs> Artık karakterimiz istediğimiz yere gidebiliyor muyuz?
Kızımızı nereye götürsek ya? Kızımızı nereye götürsek?
Söyleyeceğim, içeceği de buradan seçiyoruz galiba.
Parayla mı acaba?
Bilmiyorum. Hadi kızımızla bir yerlere gidelim.
Evimize mi gitsek? Nereye gitsek ya?
Bu arada gidebileceğimiz çok fazla alan var arkadaşlar. Basket sahasına gidiyorum şu an.
Bak şurası evimiz. Arkadaşlarımız var.
Bir dakika atmaya çalışacağım.
Ama onlar çok güzel giyinmiş.
Bir saniye hemen. Merhaba. Ben neredeyim?
Biz yokuz. Acaba bir dakika. Hayır, biz değiliz bunlar. Ben yokum. Bana el sallıyorlar.
Evet arkadaşlar biz neredeyiz? Cadılar Bayramı arkadaşlar.
Hepsine tek tek girelim ya.
Cadılar Bayramı'nda girdiğimiz için oyun her şey Cadılar Bayramı konseptiyle.
Evet.
Ben bizim karakterimizi buraya getiremiyor muyum?
Karakterimiz nerede? Ben neredeyim? Ben olmazsam oyunun bir anlamı yok ki.
Güzel. İçiyor. Her şey çok güzel değil mi?
Ben olsaydım bana yapardın. Şu muzun güzelliğine bak.
Merhaba. Abi.
Tatlı canım çekti.
Benim de çekti. Ye bakayım sen. Ve yiyor yani arkadaşlar.
Ay
O güzel. Yani bir önceki oyunda direkt ağzına atıyordun ama bunda direkt götürüyor yani şöyle gördüğünüz gibi.
bir şey söyleyeceğim.
Keyfe bakar mısın? Müzik dinleyip keyif yapıyor.
Ne kadar güzel bir yer ya. Şu an oraya ışınlanmak istiyorum.
Evet. Dur sana yemek getireceğim bir tane.
Böyle film falan izlerken ben hep kendimi orada hayal ederim mesela.
Ye bakayım.
Oyunda da kendimi şu an orada hayal ederek oynuyorum.
Hoppa.
Siz de öyle yapın.
Abi bildiğin keyif yapıyorlar.
Çok tatlı bir kız.
Tanıştıralım mı?
Evet hadi arkadaş olsunlar.
Merhaba. Uyuma kız kalk.
Bu arada oyunda ne olsa güzel olurdu biliyor musun?
Şöyle bir. Ana kafasına bir şey takmışlar.
Hepimiz böyle girsek takipçilerimizle ve böyle konuşsak, sohbet etsek falan.
Yapabiliriz aslında onu arkadaşlar. Eğer Kartagiller kanalında canlı yayın açıp sizle beraber Toca Life World veya diğer bu tarz oyunlar, Avatar World gibi oyunlar oynamamızı istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Ve en önemlisi kanala abone olup videoya like atın arkadaşlar. Bu şekilde bizler de sizlerle beraber oyunlar oynayabiliriz belki. Kanka şunu tak artık ya.
Ne yapıyorsun?
Keşke sevgili yapabilsek ya.
Evet işte online'da çok tatlı olur. Hep beraber oynarsak böyle arkadaş oluruz, beraber bir yerlere gideriz falan.
Olabilir. Olabilir arkadaşlar. Diğer yerlere de bir göz atacağım. Bu arada karakterim nerede bilmiyorum. Böyle parayla da bir şeyler alabiliyoruz.
Bak paralı bir şeyler var, gördün mü?
Aynen. Aynen. Burada bu kıyafetleri falan alabiliyoruz herhalde.
Kostüm alabiliyoruz.
Kostüm alabiliyoruz aynen. Kostüm tarzı şeyleri de parayla almamızı istiyorsanız bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Karakterimizi hala biz buraya getiremedik. Burası da teknoloji mağazası.
Benim karakterim nerede, kafayı yiyeceğim. Karakterim nerede ya?
Ana çok tatlı.
Bu küpelerine bakar mısın? Toka mı küpe mi?
Detaylar falan çok güzel bu arada.
Aşırı güzel. Telefona bak, pembe. Öykünün hayalidir şu an burası. Robot var, bakar mısın?
Bakar mısın?
Kendimize böyle bir robot alalım. Keşke gerçek hayatta böyle robotlar olsa evde. Düşünsenize oyuncak robot.
Oha.
Konuşabiliyorsun falan onunla ve şöyle kedi çok tatlı.
Ağlıyor. Bak.
Üzülme.
Herkesi ağlatalım mı? <laughs> Vallahi üzülme ne olur.
Ağlamasın ya.
Üzülürsen ben de üzülürüm. Ağlamayın ne olur.
Sarılalım hadi.
Başka ne var? Mesela şunu sürdürebiliyor muyum ona?
Ay sürse ne kadar güzel olur bu arada.
Telefon falan var.
Sürse aşırı güzel olmaz mı?
Alıyor mu eline acaba telefonu arkadaşlar? Evet aldı. Arama yapsın bakalım. Bu bundan ayrılmış, o yüzden ağlıyor şu an. Öyle düşünelim. Abi bir dakika.
Kameraya bak. Fotoğraf çekiyor gerçekten. Oha! Karakterimizin fotoğrafını çekebiliriz. Hadi gidelim karakterimizi bulalım. Buraya getirelim ya.
Karakterimizin olduğu yere götüremiyoruz ama.
Karakterimizi getirelim, fotoğrafını çekelim. Kafayı yiyeceğim.
Bir saniye bunu geri alacağım biraz daha güzel çıksınlar diye.
Poz verin. Gülsün, ağlatma adamı ya. Poz verecek.
Bir dakika. Dur ben şey yapacağım. Güzel poz verdireceğim arkadaşlar. Bir saniye aynen.
Ağlarken çektin.
Şöyle yaparken. Hazır mısınız?
Çek. Annem.
Çok güzel oldu.
Çok tatlılar.
Dur. Şöyle bir şey deneyeceğim bir dakika arkadaşlar. Biraz uzağa gitsinler daha güzel çıkarlar.
Bence de.
Sen de gel minnoş buraya. Sen de böyle ol, tamam mı?
Ay ben o kıza bayıldım bu arada. Poz verin. Poz verin.
Siz de şöyle el sallayın. Robotları da şöyle alalım arkadaşlar.
Robotları ben istiyorum ya.
Ana.
Robotlar dedim sana işte, o kişinin oyuncağı oluyor.
Bakın.
Ya ne kadar tatlılar ya. Bir de ellerinde robot var.
Çok güzel oldu bu arada. Ana dur, bunu uyurken fotoğrafını çekelim mi?
Bu kız ne yapıyor? Bu kız ne yapıyor?
Valla bu iş yerinde çalışan herkes uyuyor arkadaşlar anladığım kadarıyla.
Evet.
Bir çekelim fotoğrafını, patrona gösteririz.
Patrona gösteriyor. Bu ne ya?
Evet.
Uyuyor.
Uyan kız.
İş yeri burası. Niye uyuyorsun?
Korktu. Ne yapıyorsun sen burada? Sinirlendi bize.
Sinirlenme. Sana kızarım he.
Sana kızarız ha. Tamam tamam. Üzülme üzülme.
Manyak.
Ya ağlıyor.
Arkadaşlar ağlattık çocuğu. Hemen bir fotoğrafını çekelim ağlarken.
Patrona deriz ki uyuyordu. Uyandırdık.
Kızdık o yüzden ağ.
Üzüldü. Ona kızma.
Arkadaşlar.
Bu ne?
Şaka yapıyorsun. Ne olur bunu da alıyor olayım.
Ay oha.
<gasps>
Çok tatlı oldu. Bu ne, astronot gibi.
Oha. Kamera mı? Çalışıyor mu peki?
Hadi kayıt alalım. Video çekelim.
Çalışmıyor.
Neden?
Bu ne?
Oyun konsolu da var orada.
Oha. Hoparlör bunlar da.
Çok güzel şeyler var ya.
Bu ne abi?
Mikrofon var bakın bunlar.
Hoparlör, mikrofon. Bak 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 bak.
TikTok tripodu var.
Bir şey yapıyor.
Ne yapıyor? Pasta mı? Ne o? Alsana onu bak, alabiliyorsun. Bu ne? Yiyecek mi ama ne bu?
Oyuncak yaptık.
Robot falan mı acaba?
Oha. Değiştirebiliyoruz yapacağı şeyi de bu arada bakın.
Ya çok... Gezegen yap, gezegen yap.
Gezegen yaptırıyorum şu an.
Ya bu çok güzelmiş.
Abi TikTok tripodu detaya bakar mısın?
Evet her şey var. Robotun güzelliğine yalnız.
Bakın şimdi robot hareket edecek galiba.
Robotu çalıştırıyoruz. Robot merhaba diyor.
Oha. Sen de şunu al.
Sen şuraları bir süpür robotcuğum. TikTok tripodla şey çekelim mi? TikTok hadi.
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye, bir saniye. Şu laptopları kapatıyorum. Şunu kapatıyorum.
Telefonları da kapat.
Bunlar hala burada el sallıyor. Burada ne var?
Asansöre binip nereye gidiyoruz acaba? Bir denesene.
Birinci kat, üçüncü kat diye. Aa.
Sen şaka mısın? Katlara gidebiliyoruz.
Şaka mı bu?
Oyunun detayına bakar mısınız? Asansör var ve katlara gidiyoruz. Oha, bak orada diş var, takma diş var. Ne alaka?
Oynatabiliyor muyuz bu oyunu peki?
Oyun alanına geldik. Ay gerçek oynasak şu oyunu ne eğlenceli olur.
Bir saniye. Bunu da oynatacağım.
Bir bassana tuşuna falan, bence oynanıyordur.
Deneyeceğim.
Çok eğleniriz. Bu arada ben bu oyunu çok seviyorum. Okeydi değil mi adı?
Evet.
Çok seviyorum ben bu oyunu.
Oynamıyorlar arkadaşlar ya.
Bir gün belki hep beraber oynarız.
Neyse sen bunu iç bakalım, içebiliyor musun? İçiyor. Güzel.
Buluşma yaptığımızda bir oyun alanında buluşma yaparsak böyle şeyler oynarız hep beraber takipçilerimizle.
Bakar mısın?
Sen şaka. Araba sürüyoruz şu an. Arabayı biz kullanıyoruz.
Bir dakika ben kullanabileceğim mi?
Bence kullanıyoruz.
Hadi kullanayım. Olmuyor. Kaskı takmamız lazım galiba. Evet.
Başlayalım hadi.
Hadi. Arkadaşlar bu arada oyunda bilmediğim şeyler varsa yorumlara yazın. Hadi oynayalım.
Ay bu çok güzel.
Oha.
Sen de dans et.
Detaylar çok iyi bu arada arkadaşlar oyundaki.
Saçlarıma bakın dağıldı.
Basket top falan var ama galiba onları kullanamıyorum. Işıkları açıp kapatabiliyoruz, farkında mısın?
Çok güzel oyun alanı ya. Ya ben böyle bir oyun alanına gitmek istiyorum. Gece gizlice yine oyun alanında kalayım ya.
Aa bak, öykülük tam burası.
Ay bak. Ya ama bu oyunu Öykü'yle oynasaydık Mehmet ya.
Ne yapıyorsun kız, gel buraya.
Öykü olsa şu oyun alanına çıldırırdı şu an.
Gir içine. Oyna orada.
Çok güzel bir alan.
Oyna orada. Gel lan buraya sen de arkadaşınla git oyna.
O da gitsin. Hadi herkesi oraya götürelim hadi.
Hadi oynayın.
Gece gizlice kalıyoruz videosu çekiyor gibi yapalım mı burada?
Bakın ne yapıyoruz arkadaşlar.
Gece gizlice burada kalsak düşünsenize bu oyun alanında neler yaparız.
Aynen aynen. Arkadaşlar gece gizlice bu oyun içerisinde bir oyun yaptığımız bir video gelsin mi? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada elimin içinde kalp var.
Çok güzel olur.
Görmüş olabilirsiniz. Gamze'de de var. Çünkü bu kalp Öykü'de de var.
Nedenini anlatalım mı?
Sonra anlatalım.
Öykü okula gittiğinde biz bu kalpleri öpüyoruz. O da bizi özleyince bu kalbi öpüyor. Birbirimizi öpmüş oluyoruz.
Evet. Birbirimize yapmış oluyoruz bu şekilde.
Çünkü okuldayken onu çok özlüyorum.
Hardal koyalım hamburgerimize. Biraz da mayonez koyalım.
Ay canım çekti Mehmet.
Şimdi gel bakayım ye bunu.
Ama hamburger nasıl güzel.
Yenmiyor galiba. <laughs> Çocuk uyuyor.
Kart var, kartı çal çal.
Hani?
Kart.
Hani?
Çal bak. Çalalım kredi kartı.
Ana.
Kredi kartını yürütelim. Çöp kutusu göremedim hiç.
Hadi masaya oturalım ve yemek getir yiyelim.
Yemek sipariş verebiliyor musun?
Kola da var. Bence bak buradan seçiyoruz kolaları. Bak muzlu var.
Bak kolayı içiyor şu an.
Bak muzlu var. Muza bas, muzlu içecek yapıyor. Bardak koy.
Oha. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Al bakayım şunu eline. Ay ne oldu?
İstemiyor, neden?
İçti. Kaçıncı kata çıktık biz şu anda?
Ay oyun alanı çok güzel.
İkinci kata bakalım bir de. İkinci katta ne var? Bu biz miyiz? Hayır değiliz.
İlk girer girmez böyle bir yerle karşılaşıyorsunuz.
Aha. Atabiliyor mu lan seni çöpe? Geç buraya. Ana.
Makyaj yaptı bize.
Otur lan.
Çocuğa ne yaptı? Bir daha koy beni, makyajımı değiştirsin.
Ana. Aha aynı oldular.
Aynı oldular. Başka neler var?
Başka ne var? Makyajcı.
Çok güzel.
Çok iyi değil mi arkadaşlar? Böyle bir makine olsun istemez miydiniz?
Ay giriyorsun 5 dakikada makyajın hazır çıkıyorsun. Ben çok isterim.
Bir saniye. Çocuğa makyaj yaptırabiliyor muyum? Ya şey kötü. Yani mesela ben buna bir şey yaptırmak istiyorum. Örnek veriyorum. Yapamıyor.
Evet, eline niye almıyor? O kötü.
Alıyor ama.
Bence parayla <laughs> falan bunu yapabiliriz sanki.
Bak ben kendim yapıyorum galiba.
Aa, eliyle tutmuyor, biz yapıyoruz.
Galiba öyle.
Keşke öyle olmasaydı.
Başka ne var diye bakacağım. Aa ruj.
Sürülüyor mu?
Süremiyorum galiba. Sürdü mü? Sanırım sürmüyor. Hayır.
Ama neden ya?
Aa burada bir çocuk daha var. Bu ne yapıyor?
Kıyafetler var Mehmet.
Heh işte kıyafetler.
Kıyafetlere bak gel.
Bir dakika.
Ayakkabı. Çilekli ayakkabı var.
Bununla bir şey yapabiliyor muyum? Yapamıyorum.
Çilekli ayakkabı var.
Aha! Buldum. Giy lan bunu.
Hayır. Erkek bu.
Çok güzel oldu.
Erkeğe elbise giydir.
Altına da şu ayakkabıyı giydireyim. Çık lan böyle gez hadi dışarıda şimdi yiyorsa hadi.
Ama bu ne?
Çık. Çık dışarı.
Rezil edecek çocuğu ya.
Böyle gez. Sana neler yapacağım biliyor musun? Şimdi sana bunu giydireceğim.
Çilekli üstü giydirsene, çok güzel. Full kombinli çilek yapalım. Ben olsam şu çilekli tişört var ya, çok severim.
Çok yakıştı mı?
Şu çilekli tişörtü ben günlük hayatta giyerim.
Çok yakışıklı oldu bence. Kafaya da bunu takalım. Heh, çok yakıştı.
Çok güzelmiş. Bunların hepsini giyerim bu arada.
Bir şey söyleyeceğim. Aynada kendini görebiliyor. Detaya bakar mısın?
Çok güzel ya.
Ben de beğendim bu arada. Merhaba. Hadi ağla. Ağla çabuk.
Sinirlendi.
Evet sinirlendi. Başka bir yerlere daha bakalım ya.
Hadi. Bu oyunda bilmediğimiz çok güzel bir yer varmış da.
Burası ne? Burası direkt kıyafet yeri zaten. Demin gelmiştik ama çok güzel kıyafetler var bu arada.
Bu elbise ne Mehmet?
Evet ben de onu gördüm bu arada. Çok tatlı.
Cekete bak. Ya niye gerçek hayatta bunları yapmıyorsunuz?
Çok tatlı. Bir saniye şuna bakar mısın?
Markalar niye böyle elbiseler yapmıyor?
Çok güzel bu arada.
Var işte bak, bunun aynısını yap gerçek hayatta, ben giyerim.
Evet.
Şu elbiseye bak.
Çok güzel bu arada.
Ya çok güzel. Niye yok bunlardan ya? Yurt dışında var arkadaşlar.
Bakar mısın? Denetemiyorum niyeyse bunu ya.
Kore'de böyle kıyafetler var. Türkiye'de neden yok? Koreliler yapıyor bu kıyafetleri. Aynısını al abi dik yani. Niye yok? Niye?
Olmuyor nedense.
Oyunda bile yapıyorlar. Yapamıyorlar ya.
Evet.
Hep siyah siyah. Çok çirkin kıyafetler.
Aa bak. Fiyatları yazıyor bak.
9 TL, 13 TL. Ne güzel ucuzmuş. Enflasyon yok burada arkadaşlar.
Evet enflasyon sıfır arkadaşlar. Ama ödemek istiyorum.
Ödeyelim. Kredi kartını getir demin var.
Ödeyemiyorum. Başka bir yere daha bakalım ya. Ha bu 3 katlı gittiğimiz yer galiba.
Evet.
Aynen abi 3 katlı yapmışlar zaten. Bakar mısınız?
Çok iyi gerçekten.
Çok iyi.
Havuzlu mavuzlu bir yere gidelim mi?
Bura ne? <gasps> Yan tarafı deniz deme bana. Deniz.
Güzel ha.
Oha.
Ya ne güzel biliyor musun? Evindesin mesela, canın sıkılıyor.
Oğlum kedi yüzüyor. Bu nasıl bir yüzme lan?
Gir oyuna, yüz, eğlen, giyin.
Kedinin yüzüşe bakar mısın? Ayı mı bu?
At hepsini havuza. Hadi yüzelim. Herkese havuza atalım. Şu pofudun içine binelim ya. Ne kadar güzel.
Aa, gel bakayım sen şuraya çık bakayım.
Hadi.
Ana!
Aa, zıplıyor.
Şaka yapıyorsun.
Zıplıyor. Zıp zıpmış. Havuzda zıp zıp.
Abi yaşıyorsunuz hayatı ya.
Havuzda zıp zıp var.
Kim var burada peki?
Şaka gibi.
Aa.
Şu an ben tatilde olmak çok isterdim.
Hemen sen şu üstünü bir çıkar bakayım. Sen şunu bir giy bakayım.
Kafayı yiyeceğim. Ben tatile gitmek istiyorum. Bu sene tatile doyamadım ya.
Sonra şunu tak. Tamam sen şunları bir at şuraya.
Ve kış geldi arkadaşlar.
Sen burada ne işin var? Şunu da giy bakayım. Tamam. Başka ne alalım yanımıza diye bakıyorum arkadaşlar. Şuna gerek yok. Zaten yüzeceğiz. Heh, şunu alalım şunu. Şunu al bir de eline. Hadi gidiyoruz. Yürü. Yüzme zamanı. Gir.
Çok tatlı.
Yüz. Başka ne var? Balık tutabilir.
Yüzmek varken balık mı tutacağız gerçekten?
Gel bakayım buraya. Hadi ne olur tutabiliyor olsun ya.
Ben olsam yüzerdim.
Tutamıyor galiba.
Güneşi dokunsana, akşam olsun.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Güneşe dokun.
Aa.
Akşam olsun, akşam.
Oha balık.
Karardı. Ay, karanlıkta yüzüyorlar, çok korkunç.
Aha. Aha yüzüyor.
Hii! Ne?
Arkadaşlar suyun altında birini buldum.
Balıklara bakın.
Abi fok balığı var.
Balıklara bakar mısınız? Pembe balık var orada.
Başka ne var?
Yiyeceğim.
E peki bir şey söyleyeceğim. Tüpleri bitmiyor mu bunların hiç?
Bence biter. Bence çıkalım. Ölürsek.
Ne olacak bakalım şimdi? Ağızlarını da açtım arkadaşlar. Suyun altındalar. Ne kadar dayanabilirler?
Böyle dursak sonsuza kadar dayanabilir miyiz? Ne kadar iyi nefeslerini tutabiliyorlar.
Evet. Bayağı nefesini tutuyor arkadaşlar.
Bir de şey de çıkarttı. Hadi hadi sabah olsun.
Peki mesela ben balığı dışarı koysam ne olacak?
Sabah olsun, sabah olsun.
Balıklar dışarıda mutlu mu şu an yani? Mesela şunu alayım şuraya koyayım.
Balıklar dışarıda da yaşıyor baksanıza.
Evet o saçma olmuş. Şunu da alayım.
Öyle yapmasalardı güzel olurdu.
Bunu da buraya koyayım.
Hala zıplıyorlar, bakar mısınız?
Onlar zıplasın can. Aa, aa! İyi aklımıza getirdin he. Çıkın bir. Sen de git.
Balık mı koyacaksın?
Evet.
Balık zıplar mı?
Zıplıyor işte gayet de mutlu.
Hepsini koy. Tüm balıklar zıplasın hadi.
Aynen ha. Hadi öyle yapalım.
Tüm balıkları oraya koyalım. Hepsi zıp zıp da zıplasınlar. Bir de sabah yap lütfen.
Tamam yok akşam olsun daha güzel.
Emin misin?
Tabii. Kurbağayı da alalım.
Korkarsak?
Korkmayız yani, niye korkuyoruz?
Balıklara bakar mısınız?
Çok güzel olmadı mı?
Denizin ortasında böyle bir zıp zıp olsa çok güzel olmaz mı?
Sen de zıpla. Hatta bakın ne yapacağım şimdi.
Niye böyle bir şey yapmıyorlar?
Sen de zıpla.
Ben yapacağım. Antalya'ya gittiğimde bir tane zıp zıp alacağım.
Bir saniye. Şimdi sen de gel.
Denizin ortasına koyacağım, zıplayacağım.
Sen de zıpla.
Hadi hep beraber.
Sen de gel.
Sen de gel hadi. Hadi zıplıyoruz biz de.
Sen de zıpla. Şimdi biz zıplıyoruz.
Hep beraber. Eğlence zamanı.
Başka koyabileceğim bir şey kaldı mı arkadaşlar?
Hepsini kayığa bindir.
Şaka yapıyorsun.
Nasıl yani?
Arkadaşlar bu gördüğünüz her şey zıplayabiliyor.
Sen şaka mısın?
Evet.
Hepsini koyabiliyoruz.
Sen de gel.
Ot da zıplarsa.
Sen de zıpla. Bakayım başka ne koyabilirim diye.
Topu da koy.
He?
Top.
Top nerede?
Top gördüm orada.
Aa gördüm aynen. Sen de gel. Bu birazcık komik oldu bakın. Başka da bir şey kalmadı herhalde arkadaşlar zıplatabileceğim. <gasps> Gel penguen.
Çok tatlı. Bunları da zıplatalım.
Arkadaşlar nasıl bir doğaymış bu, penguenden tut her şey var.
Ne var başka? Akşam olmuş bu arada.
Aa Cadılar Bayramı'nın cadı evi. Burası da arkadaşlar dağ evi, orman evi gibi bir şey galiba ve çok güzel.
Çok güzel bir yer değil mi?
Evet çok güzel bu arada.
Burası sabah olsa güzel olur. Bir ışıkları açar mısın?
Bir saniye gel bakalım.
Ya sabah olsun arkadaşlar.
Bu kirpi batıyor mu mesela hiçbir yere?
Ay çok tatlı.
Şuradan geçsene şu yukarıdan. Çok eğlenceli olur.
Nereden? Nereden canım?
Sabah oldu.
Sen bunu buraya koyalım.
Evet orada dur. Ay salla.
Ana!
Kaydı.
Ana!
Bu oyunu Öykü'yle de oynayalım diyorsanız bu videoya tam 20.000 like gelirse Öykü'yle tekrar oynarız. Çünkü Öykü bu oyuna bayılır ya. Bayılır tam Öykülük.
Bu arada arkadaşlar bu bölümün ilk serisi olsun. Şu an oyunu aslında ilk kez oynadık ve anlamaya ve öğrenmeye çalıştık.
Yorumlarınızı okuyacağız.
Öğrenmediğimiz, anlamadığımız bir şey varsa, yapmamızı istediğiniz şeyler varsa bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.